Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çınar Göster. Çok değişik bir oyun buldum arkadaşlar. Real Madrid The Game. Bu Real Madrid'in oyunu ve iki yüz elli beş gigabayt. Real Madrid The Game. Yani nasıl bir şey çok anlamadım. Real Madrid The Game diyor. Bakalım nasıl bir oyun şimdi. Yükle diyorum arkadaşlar. Ee, iki bin he. Reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada buradaki en fazla gigabaytlı oyun Tekken sekiz. Bakın iki gigabayt, iki nokta altı gigabayt. Yani Tekken sekiz gibi grafikleri var harbiden. Oynayabiliyorsunuz yani. Hatta oyunun içinden bir resmi bakın. Bayağı iyi yani. Her neyse. Oyun yüklenecek, birazdan göstereyim size. Evet arkadaşlar, Real Madrid The Game. Giriyorum arkadaşlar oyuna. Jogar. Bu zaten İspanyolca olduğu için. Yarı İspanyolca yarı İngilizce işte. Anladınız. Hadi bakalım ve o ay, şey. Evet arkadaşlar, şimdi Real Madrid The Game'e girdik değil mi? Evet. Girdik oyuna. Bakalım nasıl bir şey. Lan oğlum ben God of War oynamayacağım ki. Niye God of War'a girdi abi? Ha, tamam arkadaşlar, evet, oyuna girmeye başardım. Real Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Ne oluyor? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Ne oluyor oğlum? Evet arkadaşlar, ama start butonu diyelim. Başlayalım. Start basalım. Bakalım ne olacak? Ee, tamam da. Tamam. Bu arada şeyde şey var. Ee, bir tane maç yapalım arkadaşlar. Büyük maç. Ee, Real Madrid bu şekilde zaten. Biz direkt Real Madrid'uz. Biz e, karşıya var. Getafe'yi alalım, Getafe. Oyun, arkadaşlar, oyun burada açılıyor arkadaşlar, evet. Direkt maça girdik değil mi arkadaşlar herhalde? Direkt maça girdik. Hemen geçelim zaten. Çok bir zamanım yok. Daha geç, daha geç. Hadi oğlum geç artık, geç hadi geç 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 geç. Oğlum hadi anladık ya, en iyisi onu geç geç. Ha, nasıl geçiliyor oğlum bu? Tamam oğlum hadi geç artık. Geç geç geç. Lan geç. Anladık kanka, tamam hadi geç artık ya. Olay geç, lütfen geç. Kick off diyor. Başladık. Kick off. Bak bunu. Tamam. Tamam biliyorum oğlum, oyunu biliyorum ya. Biliyorum ben oyunu biliyorum. Oyunu ben biliyorum oğlum ben. Ben kaç kere futbol oynuyorum. Bas al. Abi bu ne biçim oyun oğlum böyle? At bas at. Oğlum oraya at. Oğlum bu kendiliğinden oynuyor ha.
Oğlum bu ne? Ben bir şey yapmıyorum ki şu anda. Geç oğlum şunu geç ya. Oğlum ben bir şey yapmıyorum ha. Diyor. Ne yapacağım şimdi? Ver pası buraya. Ben bu oyuncuyum. Tamam. Buraya at kanka. Buraya at. Buraya, buraya at. Buraya. Buraya at kanka at. At buraya kanka. Buraya at. Buraya. Buraya at. At buraya. Roşta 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 vur roşta. Oğlum bu ne biçim oyun böyle ya? Ama bu ne oğlum böyle? Koş oğlum. Koş oğlum koş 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 koş. O helal. Oğlum ne oluyor ya? Ya bu oyun ne? Oğlum bu ne böyle ya? Koşmuyor oğlum koş. Koşsana oğlum. Abi niye bu ağır çekim veriyor? Oğlum koşma R, L tuşuyla koşma mı olur ya? Ya oğlum böyle oyun mu olur? Valla kapatacağım videoyu ya. Allah bak oğlum. Ya kapat lan, böyle oyun mu olur? Bir bok anlamadım.